Merhaba arkadaşlar. Evet. Seferimiz için Tekirdağ'dan Kocaeli'ye yolumuzu seçiyoruz. 259 kilometrelik yolumuz var. Saat 7'de harekete geçeceğiz. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye yolculuk başlayacak. Zabroviç şoförümüz ile şimdi biletlerin satılmasını bekliyoruz. Bakalım kaç kişi gelecek bizimle yolculuk yapacak. Haydi bismillah, yolculuğumuza başlıyoruz. Şimdi otogara girip yolcularımızı alalım bir. Evet, açılsın yollar. Evet, şuradan sağa doğru gidelim. Sağ sağ sağ. Bizim yerimiz şurada. Şuraya tam şekilde park etmeye çalışalım. Yolcularımız gelsin.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet, bagajı açmamız gerekiyor.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bir de ön kapıyı açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Yolcularımızı bekleyelim. Sonra yolumuzu devam edelim. Evet, yolcularımız geliyor. Birazdan harekete başlayacağız. Evet, yolcular hızlı hareket etmeye başladı. Birazdan görevimize başlıyoruz. Satılan bilet 31'di. Otobüsteki yolcumuz 31-31.
Rota oluşturuldu.
Hepsini kontrol ettik. Hazırız. Bindi herkes. Şöyle geri vitesi alalım. Serbest mi? Muavin gel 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 gel. Topla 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 topla. Heh. Şu otogardan bir çıkmaya çalışalım. Evet.
Rota oluşturuldu.
Aç güvenlik kapıları. Biz bir hareket edelim. Heh. Hadi basalım gaza. Gazımızı da sabitleyelim şöyle 80'e gibi. Hava çok sıcak. Klimayı açar mısınız demiş. Yavaş yavaş olur. Açalım bari. Ama hava soğuk demiş. Ben sıcağı mı açtım? Evet, doğru açtım. Sıcağımızı açtım. Isınsın, yolcularımız üşümesin. Yolcularımıza değer verelim. Elimizden geldikçe tüm imkanları sağlamaya çalışalım. Evet, devam ediyoruz şu an. Ne kadarlık yolumuz var? 200 kilometrelik, 200 küsür kilometre yolumuz var. Otobüsümüzle güzelce bir yolculuk yapmaya çalışacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar, solda zaten rotamız var. İleriden sağdan bir yerden döneceğim. 80'e sabitlemiştim hızı ben. Ama orada ne yapacağım? Yavaşlama. Yavaşlamaya çalışacağım. Aa, burası değil ya, pardon. İkinci sağdan döneceğim. Şöyle yavaş yavaş hızımızı 40'a aldık. Yavaşlayalım biraz. Şimdiki ilk sağdan gireceğiz.
Sinyalimizi de verelim tabii ki de. Arkadan gelen araçlar için sinyal verelim ki dikkatli olalım. Buradan yavaş yavaş dönelim. Aman kazasız belasız gitmeye çalışalım. Dön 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 dön. Heh. Şöyle. Az gaz veriyoruz. Az sağ, az gaz veriyoruz. Az sağa doğru. Dikkatli gidelim çünkü 31 yolcu var. Bir ben, bir de muavinimiz var. 33 kişiyiz. 33 kişinin canı şu an bize emanet. Elimizden geldikçe dikkatli kullanmamız gerekiyor aracımızı. İnternet ne diyor? İnternete giremiyor. İnternet yok mu? İnternete giremezsin çünkü zaten internet yok. Evet, mantıklı. İnternete giremezsin. İnternetimiz yok çünkü. Multimedya özelliği yok demişim ben. Garajdan satın alabilirsiniz. Yavaş yavaş gelişince bunları ücretsiz sunmaya çalışacağız. Sayın Kale Turizm yolcularımız, hepinize hayırlı yolculuklar dileriz. Böyle bir sesimizi de yapalım. Şimdi burada sabit bir hızla yolculuğa devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabahın 7'sinde yola çıktığımız için yollar bomboş. Basıyoruz gaza, gidiyoruz. Oo, teşekkür ederiz. Aslında daha iyi araçlar alabilirsiniz demiş. Teşekkür ediyoruz bu öngörünüz için. Bizi düşündüğünüz için inşallah diyelim. Önümüzdeki zamanlarda daha iyi araçlar almaya çalışacağız. Şunu bir sollayalım şuradan. Hoppa. 90'da gidiyoruz. 90'a sabitlemiştik hızımızı. Biraz düşürdük tabii. Bakalım hız denemesini yapıyorum. 85'e indim. 80 gibi. Oo, köprüden geçeceğiz. Bir köprüyü bir kontrol edelim sağını solunu nasıl diye. Biraz yavaşlayalım burada. Koltuk arkası ekran yok mu? Maalesef bunda yok. Kendi satın alabilirler diye bir cevap vereceğim. Şöyle yavaşlama katlettik. Bir de buradan bir görelim nasıl oluyor ya. Oo, şoför koltuğundan ekranı görmek de güzelmiş ha. Bayağı güzel görünüyor. Sağ sol deniz manzarası. Üstten bir kamerayla. Oo. Yandan bizi solladılar. Gemi de gidiyor ya sol tarafta. Oo, köprüden gidiyoruz. Maşallah. Güzel bir görüntü var. Bu açıdan da güzelmiş.
Müzik dinlemek istiyorum da buna kafam şişer dedim. Müzik açmıyoruz arkadaşlar. Müzik işi sıkıntılı şimdi. Dinlenen var, uyuyan var. Yani 30 kişiden hepsi müzik istemesi lazım ki şimdi olmaz. Kimseyi rahatsız edemeyiz. Öyle. Şöyle yolculuğumuza devam edelim. Ne kadarlık yolumuz var? 170 kilometre civarı yolumuz var. Şu an köprüyü bitirmek üzere gibiyiz. Kamera şöyle başka bir açıdan gördüğünüz gibi. Evet. O yolcular da iyiymiş. Güzel görünüyorlar. Kamerayı farklı farklı açılardan denedik. Evet, bu açıdan şu çarpı oldu dediği için o yoldan gidemeyiz. Sağdan gireceğiz. Zaten şu soldaki konumumuzdan da belli bakıyorum. Evet, burada yavaş ve dikkatli dönmeye gayret edelim. Aman yolcularımızın memnuniyetine dikkat ediyoruz. Şimdi hız sabitleme şeyi veriyorum. Hız sabitleyiciyi 80'e alıp yolumuz. Otobüste tuvalet yok mu? Otobüs o kadar tuvalet yok. Daha otobüsümüz o kadar gelişmedi. İnşallah ilerleyen zamanlarda diyoruz. Maalesef WC'miz yok. O zaman en yakın terminalde biraz mola verelim ki tuvalet ihtiyacı ve benzeri ihtiyaçları arkadaşlar karşılasın. Şunları bir sollayalım. Yol boşken 90'la gidiyoruz yolumuza. Hızımızı sabitledik. Güzel bir yolculuk diliyorum. İnternete giremiyorum. İnternet yok mu? İnternete giremezsin. Evet, internet yok. Aracımızda internet özelliği yok. Garajdan satın alabilirsin. Garajdan nasıl satın alacak onu bilmiyorum. Muavin ilgilensin o işle. Dur şu HGS mi OGS mi? Buradan yavaş geçelim. Aman ceza yemeyelim. Aman dikkat. Nakit veriyormuşuz. Tamam, nakit veririz. Şöyle. O polis de geldi ya. Polis niye geldi ya? Bizle alakalı bir durum mu var acaba? Allah Allah. Bir bakalım. Ha, yok herhalde, yoluna devam ediyor. İyi bari. Aman bizle alakalı durum olmasın da ceza meza olayı.
Evet, şöyle yolculuğumuza devam ediyoruz. Koltuk arkası ekran yok mu? Maalesef otobüsümüz o kadar gelişmedi. Şu an yok. İkram almayı da unutmuşum herhalde arkadaşlar. İkram verecektim yolcularımızın ama ikram da yok. Zaten yolcumuza söylüyorum. Mesajı ilettim. Multimedya özelliğimiz otobüsümüzde yok. İnşallah ilerleyen zamanlarda diyelim. Bu ne oldu bu yola ya? Ne bu polis molis kamyonu taksisi bir gitmiyor. Yavaş yavaş gidiyorlar. Allah Allah. Niye böyle yol çorba gibi oldu? Yol verin de bir şeridi açın da gidelim de. Yani sol şeridi niye kapatıyorsunuz ki, ben anlamadım ya. Polis arabası mı kapatmış orayı? Yo. Polis arabasının önünde de bir araba var. Niye bu kadar kapattınız bu yolu, ben anlamadım ya. Bir açın gidelim. Çıkın kenara. Yolumuzu kapatmayın. Evet bakalım, hareket etmeye çalışıyoruz. Neyse ben şuradan sağdan sollayıp gideyim ya. Bunların yol mol vereceği yok. Polis de kapatmış. Yok polis değil de en öndeki araç. Çok yavaş gidiyor diye arkadakiler de mecburen yavaş geliyor ama hiç iyi bir şey değil yani. Adam sollar gider, sol şerit serbest olması lazım. Sen niye sol şeridi kapatıyorsun ki? Olmaz. Oo, şurada bir dinlenme tesisi mi gördüm? Hemen uğrayalım. Ver sağ sinyali. Hemen internete giremiyorum. İnternet yok mu? Ya bunu hep aynı kişi mi soruyor? Farklı kişi mi soruyor? Kardeş internete giremezsin çünkü internet yok. He. Garajdan satın alabilirsin. Muavin o işlerle ilgilenir sizle. Neyse boş ver. Fazla konuşmayalım da şimdi şuraya bir park edelim. VC soran yolcularımız vardı. İhtiyaçlarını karşılasın.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Heh.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Evet, yolcularımız ihtiyaçlarını karşılarken
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
<clears throat> biz de biraz bekleyelim. Biraz dinlenmiş olalım. Bir çayımızı içelim şöyle.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Oo, mis mis mis. Heh, yolcularımız geri geliyor. Birazdan devam ediyoruz yolumuza. Geldi mi muavin herkes? Gelmiş herhalde, kontroller tamam. Şöyle bir geri geri gidelim. Oo, kapıyı kapatalım. Kapı kapanmadan olmaz. Kapımızı kapatalım. Yolumuza devam edelim. Haydi bismillah.
Şurada bir aracımızı bir yıkatalım ya. Yolcularımız camları, pencereleri, artık camları temiz olsun. Etrafı güzel seyretsin. Şuraya bir park edelim de arabamız yıkansın güzelce. Evet. Evet, arabamız yıkandı ve yolculuğa devam ediyoruz.
Sağdan çıkın.
Yakıtımız var mı? Yakıt var. Evet, var yakıtımız. O zaman devam edebiliriz. Ben yine burada hız sabitleyici açacağım. Yolumuz güzelce devam ediyor. Otobüste tuvalet yok mu? Allah Allah. Tuvalet yeni girdik ya dinlenme tesisine. Dalga mı geçiyorsun kardeşim diyesim geliyor. Tabii şu an bunu ben içimden konuştum da. Nasıl bu çıkar çıkmaz tuvaletim mi geliyor ya? Nasıl bir şeysin? Allah! Adamı sinir etmeyin ya. Şuradan sağdan girmemiz gerekiyor. Sağdan girelim. Yavaş, aman aman aman, çok dikkat. Dikkat. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Çok dikkatli şekilde hiç sağa sola çarpmadan. Şuradan bir virajları aldık mı, çıktım mı? Düz yolda zaten gerisi kolay oluyor. Haydi bakalım, bas hız sabitleyiciye. Şöyle yollar bitsin. Aldık, 90'a mı çıkacağız bakalım, 90 herhalde. Evet, hız sabitleyicimiz 90'da. 90'da gidiyoruz. Ne kadar yolumuz kaldı zaten? Az bir yolumuz kaldı. Yani adam şimdi yeni çıkmışız dinlenme tesisinden. Diyor ki tuvalet yok mu diyor otobüste. Ya böyle şeyler olmaz. Bir de bir arkadaş vardı. Aman aman dikkat, yana sürttük. Ölmek için çok gencim. Evet kardeş. Ölmenin yaşı yok. Ölmenin gençliği de yok.
Ya bu internete giremiyorum diyeni bir bul muavin ya. Bu kim ya? Aç telefondan internet aç da girsin şu arkadaş ya. Lütfen ya. Zaten geldik daha ne internet internet diye durdu ya.
Varış noktasına ulaştınız.
İnternetsiz yaşayamıyor mu bu ya? Allah Allah. Heh. Şimdi ne kadarlık yolumuz var? Evet. Az bir yolumuz kaldı. İleride solda zaten terminalimiz. Bakalım şuradan soldan gireceğiz.